Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tekrar bir Herobrine Chamber videosu çekeceğiz. Minecraft'ta uzun zamandır video çekmedim. Dead Trigger'dur, oydur, buydur, şuydur. Mobil platformda çekmeye başlamıştım. Şimdi tekrar bilgisayara geçiş yaptık arkadaşlar. Ben o maviliyim, beni vurma Efe, Teamus, tamam mı?
Hayır.
En sonunda versus atarken küsersin ben. Bir vuramadım lan şunu.
İtengi biri beni vuruyor.
Hı, Efe ölecek. Ben kazanacağım.
Hayır, arkadan geç.
Efe ölecek ve öldü. Efe öldü. Evet.
Aa, kazandın lan.
Ben kazandım.
Abi adam nasıl tepede lan?
Hack'e bak ya.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Yeter gari.
Kazanacağım. Ben o maviliyim arkadaşlar.
Oba.
Çok değişik bir skinim var. Ve de çok proyum. Bu ilde ben kazandım.
Çok prosun.
Lan. Evet.
He.
Evet.
Oo.
White. Evet.
Oba. Yine.
Velet olanlar düşüyor, anlatabiliyor muyum?
Tato.
Kimse düşmedi. Yok. Ben kazanacağım, ben kazanacağım. Hayır, ben kazanacağım.
Aa, çıktı lan.
Ben de öldüm ya.
Çıkmış. Neyse ben tek devam edeyim arkadaşlar.
Çıktım ben, bana ne, ben çıktım. Başka bir şeyle gireceğim. Hesapla gireceğim.
Tamam. Artık bir sonraki ele, daha bu ele giremiyorum. Neyse.
Açtım Minecraft'ı. Durun, açılıyor.
Bir sonraki ele gelirsin sen.
Aha geldim. Aha. Ben
Yo, böyle gelemiyorum ki.
geldim oğlum. Oğlum ben nasıl geldim? Lag oldu değil mi? Lag. Lag oldu lan. Ben şu T-Man'tim. Pardon, T-Man değilim ben. T-Man nereden çıktı lan? Ah ben
Hayır.
I Love Godis'im ben. Yeni bir şey. I Love Godis nereden çıktı? Hep adımı karıştırıyorum ya. Aha benim.
Neyse, unuttu ismini.
Ben şuyum arkadaşlar. O değilim.
Daha düştüm abi. Neyse, kimsin?
Bu. I Love Godis'im. Ben deminden beri o mavili değildim kanka. I Love Godis'tim. Seni kazıyordum.
Ne?
I Love Godis'im ben.
Olsun, ben kazandım. 22 saniye.
İşte bu çok kötü bir insan.
Yaşasın.
Kötülük.
Herobrine kazandım. He.
Gel tekrar girelim.
Bunlar nereye giriyor? Ben de oraya gireceğim. Ne?
Neredesin? Çabuk ol. Çabuk.
Aa, bunlar takım ha. Ha, bu ikisi takım sanırım.
Hadi.
Kanka arkanda, önündeyim ben. Görmüş onlar. Girdi.
Ha.
Ben başka bir çarla girdim.
Selam. Selam.
Beyler. Bir şey diyeyim mi? Deminden beri sizi öyle bir kazıyorum ki. Öyle bir kazıyorum ki.
Ne?
Ben
Sen bu musun lan?
evet, sizi deminden beri kazıyorum oğlum ben.
Sen yani önceki oyunda değil.
Oho. Evet, önceki oyunda değildim. <clears throat> Ben kazandım. Sizin oyunda değildim, ben kazandım. <clears throat> Öbür oyunda.
İtengi.
ARF.
Dur. Ya da boş ver, çıkmayayım. <laughs> Ve gül. Neyse boş ver. Ya benim tuşlarım bazen bir de yanlış basıyor. I'yı parantez falan olarak basıyor.
Bu kadar kötü bir bilgisayarım var.
Ama hep kazanıyor.
Evet. Acaba iyi bilgisayar olsa ne olacak? Tamam, bu dünya şampiyonu. Bırakın çocuğu. Tam tabi lifehack yaptım. Deminden beri sizi kazıyorum oğlum.
<laughs>
Efe hack'i kapa. Efe hack'i kapa.
Ne hack'i lan?
Arkadaşlar şu an Efe hack'le oynuyor. Pis hack.
Bekle bekle.
Ha, ben kazandım.
Aha.
Yeah.
Bala götü aldı.
Ya bala götü dedi. Zar zor geldin, aferin. Ha. No, ben kazanacağım. Aha, birinciyim beyler.
Aha bak. Bana fokuslanıyor.
Birinciyim. Birinciye bir şey yok mu lan?
Gel gel.
Ya öldüm ya.
Ne haber? Baba. Baba.
Yine kazandı ya. Uf. Adam deminden gari kazanıyor oğlum.
Uy. Kaç. Uf. Nasıl vuruyorsun lan öyle?
Beyler ben de tablete geçiş yapayım.
Sen nasıl tablete geçiş yapıyorsun abi?
Yok. Yok oğlum.
Uy.
Tablete geçiş yapayım nereden çıktı lan? Ben kazanıyorum oğlum, ben keseceğim seni.
He, sen kazanıyorsun.
Aslanım yetişecek.
Vuramıyorum ha. Hayır, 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 hayır.
Efe öldü za.
Hı.
Ben kazanacağım için Efe boşuna uğraşıyor bence.
Ya he he. Hoba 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 hoba. Uy. Mal ettim. Ah. Hiç uğraşamam. Ulan bir de bunu hesaplıyorum ya Turgay.
Evet.
16 yaz.
Güzel.
Birinciyim. 8'im. Bu not beyler. Oo.
Beyler ben deminden beri Efe'nin aslında bu eli Efe'ye kazandıracaktım ben. Efe ile biz teamdık.
Yalan. Yalan.
Topla.
Yalan.
Yiyor işte bile.
Yalan. Gazı.
İnanmayın beyler buna. Tabi kazanıyor ya, gaza geldi.
Aa bildi. <laughs> Üşenmeden onu da hesapla. <laughs> Adama bak ya. Oba oba oba.
Yo ben kazanacağım. Lan kaç kaç.
Aha.
Ya ben kazandım, ben kazandım. Yeah. 11 aldım.
Da.
Heh, vuramadı ki. Heh, vuramadı ki. Heh, vuramadı ki. Heh, vuramadı ki. Vuram ama vurdu lan. Aa yine vurdu. Kafa şat atıyor bana.
Demin vuramadım herhalde.
Lan. Vuramıyor ki. Aa. Ya of ya.
Uy.
Ben böyle oynuyorum. Minecraft şikayet edeceğim Minecraft. Görürsünüz. Oyunu çok açacağım. Ya böyle kötü bir sistem var ya. Böyle biz aynı yere bir düşemedik ya.
Oo. Tek başıma ikinizi de aldım. Çok noobsunuz. Yine aldım.
Göreceksin.
He.
Ya of ya 15'e 6'da takıldım ya.
Mal ediyorum. Bir çocuk bir. Ben kazanacağım yine.
Aynen. Fancy yursa yürüşa. Elle.
Bu çocuk düştü harbi mi?
Oynamayı bilmiyorlar. Sen de ben de düştüm.
Uy.
Ah düşmedim ye.
Gel, gel hele gel gel.
Bırakın gelsin.
Oba.
Giremez o. Beyler bu hackle oynuyor, ben söyleyeyim size.
Yalan.
Hack.
He he.
Efe hackle oynuyor.
Yalan.
Shift'e bas.
Hiç kapadın mı?
Ah.
Ha. O 9. Tamam ben 9'um ya.
Ben 18'im.
İki katım.
Uy.
Ben yeni başladım oğlum oyuna. Oynayalı bir iki gün oldu. Bir iki hafta işte. Yok bir hafta. Yok bir hafta değil. 6 gün 15 dakika. Evet 6 gün 15 dakikadır oynuyorum oyunu.
Ya abi. Gel gel. Hayır.
Ve düşeceksin. Ben mal mal dolaşıyorum niye? Ben onu çözebilmiş değilim hala. Aa, ben kazandım. Yeah.
Dur.
Yeah. Bitch. Get out the way.
Aa geldi la. <laughs>
Evet, konuşma.
Gel kardeş. Oy. Niye doluyorsun adamla kapışırken? Mal ya. Arkasına geçtim 50 saat dalıyorum.
Aha.
Ne?
Attı. Attı. Yeah. Evet arkadaşlar. İnternet gitti. Efe de çıldırdı. Hoşça kalın.